Evet, kargolarımız geldi. At AVM'den blanketler. Evet, takmaya şimdi blanketleri üzerlerine giydirmeye gidiyoruz. Hadi bakalım nasıl olacaklar, merak ediyorum. Evet, öğretmen atımız Çınar'a taktık şimdi blanketini. Gerçekten çok yakıştı. Sırayla hepsini takıyoruz şimdi. Çok güzel oldun annem. Maşallah sana. Evet, şimdi kızım Destan'a giydirdik. Çok şık oldu. Günün en şık bayanı seçiyoruz. Evet. Destan'a. <laughs> Evet, yakışıklı Hayta'ya da giydirdik. Bunlar Arap atlar için blanketler. Gerçekten çok güzel oldu. Çok yakışıklılar. Benim çocuklarım çok güzel oldular. Tokalar falan çok güzel arkadaşlar. Kumaşlar güzel. Kaliteli. Benim için şu hassasiyet çok önemliydi. Ve tabii ki şu göğüs ayarları. Valla gayet kaliteli. Çok da güzel yapılmış. Fiyatları da çok uygun. Bütün atçılık camiasına, at sahiplerine tavsiye ederim. Sevgili İbrahim Hakkı Ayvacıoğlu'na böyle güzel bir hizmet sunduğu için gerçekten çok teşekkür ederim. Evet, Boyko'nunkini de taktık arkadaşlar. Boyko iri bir at. Oldukça güzel oldu. Çok da yakıştı maşallah. Evet, Rüzgar'a da çok yakıştı. Evet, Şişko Doruk'uma da çok yakıştı. Çok güzel oldu. Gerçekten standartlar çok ideal. Çünkü benim atlarımın birçoğu çok kilolu, şişman ve iri atlar. O yüzden çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Evet, yine en büyük atlarımdan, en iri atlarımdan, yüksek atlarımdan birisi olan Deni'ye taktık. Bu da çok güzel oldu. Evet, İspanyol atı olan Nigre'ye taktık arkadaşlar. Çok yakıştı gerçekten. Tekrar ama tekrar her şeyi aynı cümleleri tekrarlıyoruz. Gerçekten çok yakıştı. Gabardin kumaş. Dokusu çok güzel. Kalın. Çok da yakıştı. <laughs> Tekrar ediyorum. Sevgili İbrahim Hakkı Ayvacıoğlu'na sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Var olsun. Gerçekten çok özel bir insan ve çok kaliteli bir esnaf. Bu atçılık camiasında olması gereken, atçılık camiasında çok yararlı olduğunu inandığım bir karakter ve bir esnaf. Allah var etsin. Bol kazançlar diliyorum tekrar ama çok teşekkür ediyorum.